Arkadaşlar tekrar selam. Yine 29.10.1923 paylaşımlarından biri. Bu sefer Kaya arkadaşımızın videosunu paylaşmak istiyorum. Her videoda olduğu gibi yine üzerinden geçmek istiyorum. Bu seferki rakibimiz Fransa'dan 33 kişilik bir klan. Fransa'nın haftada iki defa savaş yapıyorlarmış ve şu ana kadar 70 savaş kazanmışlar ama 71'i vermedik. Çünkü bizler 29.10.1923'üz ve şöyle gösteriyorum. 20'den başlayarak 20 kişilik bir savaş yaptık. 20'den başlayarak yukarı doğru 1, 2, 3 ve 4 dışında ki 2, 3, 4'ten de 2 yıldız aldık. Üçlenmedik köy kalmamış durumda. Evet, geçelim. 9 numara Big Niyaz'la bizim Kaya kardeşimizin savaşına. Güzel ve hızlı bir savaş olmuş. Bir tane binici savunmanın yoğun olmadığı bir yere atmış Kaya. Gerçekten akılcı bir davranışla. Bir biniciyle klan kalesini çıkartmış. Evet, bekleyip ikinci zehir büyüsünü de bırakmış ve orada ejderi de öldürmüş. Evet, yine klasik bir şey. Çünkü kraliçenin binici savaşlarında ölmesi lazım. Kraliçeye yakın yerden aklama büyüsüyle iki golem ve arkasına sihirbazları ekleyip dalmış. Evet, binicileri tane tane 3 savunmaya paylaştırarak bırakmış. Ve bir şifayla hepsinin şifa büyüsünden faydalanmasını sağlamış. Çok güzel dağılıyorlar şimdi tekrar ikiye.
Evet, 3'e bölünüyorlar. Biraz sanki iskelet fazla gibi binicilerin arkasında ama çabuk bir şekilde savunma bitirildiği için evet şu anda iskeletleri ve birazdan da kralı biniciler öldürecek. <clears throat> Evet. Kaya'nın neredeyse kraliçesi hiç etkilenmeden savaşı bitirdi. Tekrar yeni bir 29.10.1923 3 yıldızında görüşmek üzere. Herkese sevgilerle hoşça kalın diyorum.